Bugün Tarçın dışarıda yattı arkadaşlar. Gece eve gelmedi. Galiba çok yorulmuş. Sen beni mi dinliyorsun? Tarçın, Paşa. Tarçın Paşa. Ne? Kuyruğunla mı cevap veriyorsun bana? Tarçın. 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 Konuşsana. Tarçın. Tarçın. Çok mu yoruldun? Arkadaşlar videodan sesler geliyor ya, annem babam yanımda. Onlar çok yaşlı, bende kalıyorlar. Hep birlikte kocaman bir aileyiz. <laughs> Üç çocuğum, annem, babam. Tarçın, Şahsım, Topacığım, Mayam ve dışarıdaki canlarımla kocaman bir aileyiz. Hepsini de çok seviyorum. Annem babam kahvaltı yapıyorlar.